Herkese merhabalar. Tarot serüvenine hoş geldiniz yarenlerim. Bugün derin bir bilinçaltı açılımı gerçekleştireceğiz. Kalbinizdeki kişi şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor? İlişkinize, aranızdaki etkileşime, iletişime olan bakış açısı nasıl? Bu konulara değineceğiz. Dilerseniz hemen başlayalım. İlk olarak Adinkra destesiyle bir karşılıklı etkileşiminizi sormak istiyorum. Yani hem sizin hem de onun birbirinize karşı genel olarak şu anda nasıl bir etkileşim içinde olduğunuzu öğrenmek istiyorum. Sizin için niyet ediyorum. Kalbinizdeki kişi için niyet ediyorum. Bakalım ne demiş? Sizin için önemli ayrıntılar ve detaylar dedi. Kalbinizdeki kişi için ise zorlanma dedi. Şöyle, şimdi sizin kartınıza baktığımız zaman son zamanlarda fark ettiğiniz ayrıntılar ve detaylar var. Ve çokça bir şeyleri kurcalıyorsunuz gibi. Hatta burada bir başak vurgusu da var. Böyle bazı konularla alakalı gerçekten meraktan çatladığınız, öğrenmeye çalıştığınız, gizli gizli araştırdığınız ama yeterli bilgiye ulaşamayıp daha da merakınız arttığı bir durumda söz konusu olabilir. Ya da dediğim gibi fark ettiğiniz ayrıntılar, detaylar var ve bu size bir ipucu niteliğinde. Yani onunla alakalı daha çok bilgi ve fikir sahibi olabilmek için sonradan fark ettiğiniz ve belki de kendinize şunu söylediğiniz, ben bunca zaman bunu nasıl fark etmemişim? Ya da ondaki şu özelliği, şu tavrı neden görmemişim? Ya da işte bana karşı olan davranışında şöyle şöyle bir detay varmış. Ben oturup düşündüğümde sonradan fark ediyorum. O zamanlarda neden bunun farkına varmamışım dediğiniz ve daha çok düşünmeye daldığınız, daha çok düşündüğünüz, irdelediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz onunla alakalı konuları. Niyet ettiğiniz kişiye bakacak olursak da zorlanma enerjisi geldi. Yani aslında bu ilişkiyi zor bir ilişki olarak görüyor, evet. Hatta onu zorlayan meselelerin ne olduğuna da değineceğim. Resmiyetle alakalı konular. Çok net yani. Hani ilişkiyi ciddi bir noktaya götürmek ya da işte adını kondurmak. Bu tarz konularda biraz sıkıştığını hissettiği ve zorluyor beni dediği bir durum söz konusu. Ama buradaki resmiyetten kastım sadece şey değil, işte ilişkinize tutup işte ne bileyim yani nikaha, evliliğe götürmek değil, ailelere, çevreye yaymak gibi değil. Yani sadece böyle almayalım. Ya da işte nedir? Hani aranızda bir etkileşim hala vardır, duygu akışı hala vardır ama işte adı konmuyordur. Siz konmasını istiyorsunuzdur, beklentidesinizdir. O da buna çok yanaşmak istemiyordur falan vesaire. Bir sürü senaryo çıkartılabilir buradan. Demek istediğim resmiyet sadece bu değil. Şu da olabilir.
Evet, arada bir duygu akışı, etkileşim vardır. Ama ayrısınızdır, adını ayrılık da koyamıyorsunuzdur. Adını ayrılık koymak da resmiyettir bakın. Artık onu o şekilde kabul etmektir. Ama bu tarz konuların özellikle onu çokça zorladığı, yani açıkçası şunu söyleyeyim, karar vermek, adını kondurmak noktasında sorumluluk almak istemediği ya da istemediği demek de doğru olmaz da sorumluluk alma noktasında zorlandığı bir enerji var. Bir tane daha çekeceğim onun için. Koruma ve korunma. Evet, burada korumaya çalıştığı bir şeyler var. Yani onu tutan, onu durduran, her neyi korumaya çalıştığı noktasında siz adlandırın onun ne olduğunu. Ama zorlanmasının en önemli sebebi, evet, burada korumaya çalıştığı bir şeyler olduğunu söylüyor. Nedir? Kendini korumak, kendi hayatındaki bir şeyleri belki korumak ya da işte ilişkiyi korumak ama aksiyon da alamamak. Böyle bir senaryo da çıkartabiliriz buradan. Diyorum ya, ucu çok açık. Zaten şu anda genel yorum yapıyorum. Mesela şöyle olabilir. Diyorum ya, işte aranızda bir rüzgar esmiştir. Hani ikiniz de savrulmuşsunuzdur bir tarafa. Ama yoğun bir duygu akışı vardır. Mesela orada kaybetmek istemiyordur. Evet, yani aradaki o etkileşimi korumaya çalışıyordur ama adını da konduramıyordur. Yani burada biraz sıkışıp kaldığı da bir enerji var. Zaten şimdi açılımda daha detaylı göreceğiz. Bakalım.
Bakalım neler söyleyecek bugün. Sizin bir işler çevirdiğinizi düşünüyor. Bir kıskançlık enerjisi var. Muhtemelen biraz kendinizi geri çektiniz. Ya da iletişimi kestiniz ya da daha az haber veriyorsunuz kendinizden. Yani sizinle alakalı hayatınızda başka birinin olma ihtimali mi desem, gizemli bir hava yarattığınızı söyleyebilirim ve sizi merak ettiği, hatta bir şeyler mi karıştırıyorsunuz, neler oluyor bitiyor noktasında böyle hatta sizin tilkilik yaptığınıza kadar düşünüyor diyebilirim. Şimdi Kılıç Yedilisi ve Atamdeva, evet, net olarak aslında şunu söylüyor. Sen çekici birisin. Yani benim dışımda da pek çok karşı cinsin dikkatini çekebilecek bir potansiyele sahipsin. Ve sanki bu anlamda sana çevrende ilgi duyan insanlar var ve ben bunu seziyorum. Senden de zaten eskisi kadar ses çıkmıyor. Yani artık seninle alakalı çok fazla bilgiye sahip değilim eskisi kadar ve merak ediyorum orada ne karıştırıyorsun, ne yapıyorsun, ne diyorsun dediği, hatta kurnazca sizin arkanızdan sizinle ilgili bir şeyleri kurcaladığı ve öğrenmeye çalıştığı bir enerji hakim gibi görünüyor. Çünkü gerçekten kafada atıp tuttuğu bir süreçten geçiyor. Ama tüm bunlar yaşanırken de bir sessizlik var. Yani size gelip bunu söylemiyor. Mesela sen ne yapıyorsun falan demiyor ya da kıskanıyorsa, kıskandığı bir manzara varsa ortada sizinle alakalı, ben kıskanıyorum diyemiyor. Mesela bu noktalarda gurur yaptığı bir şeyler var ama kendi içinde için için böyle kafayı yediği, başka rakiplerin olduğunu düşündüğü ve olabildiğince bu konuya sessiz kalmaya çalıştığı ama aynı zamanda da atıp tutmaktan kafayı yediği bir enerji hakim gibi görünüyor. Kılıç Kraliçesi ve Afyon. Burada şöyle aslında size yaklaşımı daha böyle sanki kendini iyileştirmek için ve son zamanlarda siz bunun artık böyle olduğunu çok net görmeye başlamış olabilirsiniz. Sanırım az önce Adinkra kartlarında da çıkmıştı. Sizinle alakalı dedim ki daha önce fark etmediğiniz ama son zamanlarda işte oturup düşündükçe ben bunu nasıl fark etmemişim dediğiniz duruma ayıktığınız ayrıntılar açığa çıkıyor demiştim. Mesela o ayrıntılardan bir tanesi burada belirdi. O ayrıntı şu aslında. Şimdi kalbinizdeki kişinin işte şefkat ihtiyacı olduğunda, Zor anlarında, duyguya aç kaldığında, beslenmek istediğinde manevi olarak sizi yara bandı şeklinde gördüğü bir durum söz konusu. Yani sanki yaralarını sizinle sarmak, manevi tarafını sizinle iyileştirmek gibi bir yaklaşımı olmuş bu zamana kadar ve kılıç kraliçesi olarak çıktınız. Yani ben senin artık yara bandın değilim şeklinde kestirip attığınız bir enerji burası. Yani sizin onu bu anlamda çok net reddettiğinizi, artık kabul etmek yerine, yani onun attığı her adımı, yeter ki size atılan bir adım olsun, kabul etmek yerine artık fark ettiğiniz noktada eğer bana bu amaçla geliyorsan ben orada yokum diyerek reddettiğiniz bir enerji var. Ve devamında da zaten aslında bir uzaklaşma enerjisi açığa çıkıyor. Burada karşılıklı bir uzaklaşma halinden bahsedeceğim ve biraz da geçmişi anlatıyorum aslında. Şöyle, şimdi sizin bir reddetme enerjiniz var zaten. Bunların yaşandığı noktada o zamanlardaki tepkisi şu gibi: tamam, yani onca emek verdik, yatırım yaptık bu ilişkiye ama madem böyle o zaman ben de arkamı dönüp gidiyorum dediği bir enerji. Hatta burada şöyle bir şey de var. Ya biraz blöf demek doğru olur mu? Olabilir aslında. Çünkü kendini geri çektiği noktada sizin onu bekleyeceğinizi düşünüyor. Sizin hala o gelir, o adım atar falan diye beklentide olacağınızı düşünüyor ama düşündüğü gibi olmuyor muhtemelen. Çünkü manzara tam tersi gibi görünüyor. Siz bir dastar olarak onu beklemek değil de, yani arkasından baka kalıp tekrar geleceği günü beklemek değil de atamda ve enerjisine dönüşüyorsunuz. Yani yapacak bir şey yok. Ben zaten çekici bir insanım ve daha doğrusu buradaki kartlar kalbinizdeki kişinin düşünceleri. Sizi bir dastar olarak görmek isterken hatta kısa süreli dastar olmuş da olabilirsiniz. Yani gerçekten arkasından baka kalıp bir müddet onu beklemiş de olabilirsiniz. Ama bu çok uzun sürmemiş. Zaten enerjisel olarak da bunu hissediyor ve Atamdeva enerjisine geçiş yaptığınız için bu da dediğim gibi kendi seksapalitesiyle inanılmaz barışık bir karakteri gösteriyor ve çevresi tarafından gerçekten çok ilgi gören, kendi istekleri doğrultusunda bencilleşerek hareket eden bir kişiyi gösteriyor ve sizin dastar olarak onun arkasından baka kalıp onu beklemenizi isterken aslında bir Atamdeva'ya dönüştüğünüzü görüyor ve zaten de bu noktada çıldırıyor gibi, kıskançlık enerjisine gark oluyor.
Ve derin bir üzüntü hali, pişmanlıkla birlikte. Ne demiş bize mucrimiyet? Tecrübe edilen bir durumla alakalı pişmanlık, suçluluk hissetme ve kendine kızma. Burada muhtemelen yapmak istemediği ama anlık tepkilerle yaptığı bir durum var. Yani sizi kaybetme noktasına getirecek kadar aslında onu pişman eden ve onu çok derinden üzen, etkileyen bir durum var. Ama sanki güncel enerjide şöyle bir vaziyet söz konusu gibi. Evet, bu kadar üzülüyor, suçluluk hissediyor, kıskanıyor falan, rakipleri hissediyor. Bu konularda atağa geçmek yerine daha çok bu içeride hissettiği bu hislerle alakalı başa çıkma çabası sergilediğini görüyorum. Mesela güç kartı ne dedi? Evet, çok derin bir üzüntü ve suçluluk hissetme hali var içeride ama buna katlanmaya çalışıyorum dediği bir enerji var. Ve suçlu hissediyorsan git özür dile mesela, daha yapıcı ol, daha büyük adımlar atarak kazanmaya çalış mesela, değil mi? Gereği budur yani. Orada bir telafi olması lazım ama tam tersi burada daha çok gurur yaptığı ve kendi içinde dayanmaya çalıştığı bir enerji hakim gibi. Kılıç sekizlisi güven ve parsadra. Üzücü bir şey söyleyeceğim yarenlerim. Sizi mesela burada aslında bu kişiden biraz olsun kopup götüren şey güven meselesi. Yani parsadraya dönüşmeniz bu konuda şununla alakalı gibi. Bu kişinin size bazı noktalarda hissettiremediği o güven meselesi. Yani siz artık hangi konuda takılıp kaldıysanız bu nedir? İşte belki de ilişkinizi daha ileri bir noktaya taşımak ya da ne bileyim verdiği bir vaatle alakalı sizi güvendirmesi ve o noktada o güveni boşa çıkarması, o vakti geldiğinde o beklenen adımı atmaması falan vesaire. Buralar çoğaltılabilir. Siz kendinize göre alın. Yani güveninizin sarsıldığı konu her neyse bu konuda evet bir tavır sergiliyorsunuz. Yani sırt döndüğünüz, artık sana hatta güvenemiyorum dediğiniz bir vaziyet var ortada ve üzülerek söylüyorum ki niyet ettiğiniz kişi de zaten bu güveninizi sarsan konuyla alakalı hala bir şeyleri size sunabilecek bir pozisyonda değil. Eli kolu bağlı o noktada. Size güven, yani siz onun sizi güvendirmesini bekliyorsunuz ama o da bu konuda diyor ki elim kolum bağlı. Yani henüz sana bunu veremem diyor.
Araba kartı ve kalp. Bir şey söyleyeceğim. Yani her an kalbinin, ruhunun onu dürtmesiyle harekete geçebilir. Alt sıradaki kartlar da keza bana bu konuda işaret verdi. Mesela ay kartı ve sunit. Yani korktuğu bir şeyler var sizinle alakalı. Ve sanki bunların üzerine bir anda gidecek gibi. Hani kendini bu kadar tutuyor. İşte içeride kendi içinde kendini zapt etmeye çalışıyor falan vesaire. Ama bir noktada bu sanki patlayarak dışa vuracak gibi. Hatta onu az buçuk kızdıran, öfkelendiren bir şey de olabilir. Bakın korktuğu bir şeyin üzerine gidiyor burada. Hatta biraz kızarak, öfkelenerek sanki harekete geçiyor gibi. Ve kalp de zaten diyor ki yerinde sayma, yerinde durma, burada bir şey yap diyor. Araba kartıyla beraber geldi çünkü. Hatta alt sırayı da yorumlayayım, öyle kart çekeceğim buraya. Mesela değnek şövalyesi ve yılan. Direkt olarak ara bozucu bir kimseden bahsediyor. Bu kişi her kimse özellikle bu meseleyle alakalı bir konuda harekete geçtiği ve ani hızlı bir şekilde harekete geçtiğini söyleyebilirim. Bu sıraya kart çekeceğim. Asılan adam, kılıç dörtlüsü, 3 kart daha gelsin. Daha detaylı yorumlamak istiyorum çünkü. Sizin enerjiniz şu yarenlerim. Ya bunca zaman açılımlarda hep daha böyle kalbinizdeki kişilerin aslında bir şeyleri askıda bıraktığını, yarım bıraktığını, havada kaldığını, ya onun yüzünden bir şeylerin havada kaldığını görüyorduk. Ama burada şöyle bir şey var. Bu üç kart bize diyor ki bu defa siz aslında kendi köşenize çekilip her şey olduğu gibi havada askıda bırakıyorsunuz. Ya da bıraktınız. Şu anda bu güncel enerjiyi yaşıyor olabilirsiniz. Bu manzaraya alışık değil bir kere, onu söyleyeceğim. Yani sizin kendinizle alakalı çok kararlı olduğunuz ve ben yalnız kalmak istiyorum noktasında biraz inzivaya çekilmek istiyorum. Hani seninle ilgili bir şeyleri böyle karma karışık bir şekilde uğraşmak yerine her şey olduğu gibi kalsın. Neyin ne olduğunun da farkındayım artık. Ben bir kafa dinlemek istiyorum ya. Ben hani bir gücümü toparlamak istiyorum, kendime gelmek istiyorum. Ya bu ilişki yüzünden zaten birçok şeyden feragat ettim. Ben kendimi toparlama sürecine geçmek istiyorum, inziva istiyorum dediğiniz bir tavrınız var. Ve bu tavır karşısında aslında evet endişeye kapılıyor gibi. Çünkü kupa beşlisi bakın diyor ki ben seni kaybettim o zaman. Yani sen hiç bana böyle söylemezsin, hiç böyle bir tavır takınmazsın. Sen böyle yapıyorsan ben seni net kaybettim o zaman. Ve değnek kralı şeklinde çıktı. Mesela burada özellikle bu kaybettim noktasındaki endişelerle harekete geçeceği bir durum açığa çıkabilir. Sonrasında da zaten kupa üçlüsü ve güneş kartı geldi. Olayların daha pozitife evrildiği, daha böyle iyi hissettirdiği bir durum açığa çıkacak gibi görünüyor. Son 3 kart daha çekeceğim. Size karşı izleyeceği yolla alakalı, yani sizinle ilgili izleyeceği yolla alakalı. Kılıç beşlisi, denge, şükürler olsun. Yani kılıç beşlisi burada bana dedi ki tamam, olanı olduğu gibi kabul ediyorum, pes ediyorum. Hani şu yeni çektiğimiz kartları şöyle bir kenara alalım. Şuradaki orta sırada şey demiştim ya, kendi içinde çok derin üzülüyor, suçluluk psikolojisi var, kıskançlık var, başka rakipler olma ihtimalini düşünüyor. Sizinle alakalı kafada kuruyor yani, kendine zulmediyor ruhen burada. Ve artık burası itiraf noktası. Tamam, kendi içimde yaşadıklarımı da, olanı biteni de, her şeyde olduğu gibi kabul ediyorum, pes ediyorum yani. Direndiğim, güçlü durmaya çalıştığım şeyler noktasında pes ediyorum dediği bir enerji. Daha sonrasında denge açığa çıkacak ve büyücü kartıyla birlikte geldi. Bir şekilde aranızdaki denge sağlanacak, bunu söyleyebilirim. Büyücü kartı da zaten bize dedi ki artık yeteneklerini, yapabileceklerini ortaya koyabileceği bir şekilde yaklaşımı olacak. Ve ben burada şunu da eklemek istiyorum. İşte içindeki potansiyeli ortaya koyabilecek dediğim zaman şöyle bir algı yaratıyor olabilirim. Ya bu defa bütün her şeyi kabullenişe geçip dengeyi sağlamak adına öyle bir adım atacak ki ilişkiniz artık dengelenecek demiyorum. Aranızdaki o çözemediğiniz meseleler dengelenecek. Nerede dengesizlik yaşıyorsanız bu konular dengelenecek. Mesela ayrılık konusunda bile o dengeyi sağlayamıyorsanız, hani bir taraf ayrılığı kabul ediyor, bir taraf etmiyor, bir taraf geliyor özledim diyor, öbür taraf kaçıyor falan. Bakın bu da dengesizliktir. Her iki tarafında artık uzlaştığı, ortak noktada buluştuğu ve bu şekilde dengenin sağlandığı bir durum açığa çıkacak. Bu evet kavuşmak da olabilir ki büyük ihtimalle zaten kolektifte birçok ilişkinin tekrar dengelenip toparlayacağı yönünde işaretler var. Ama bazılarınız için de o işte artık tamamen ayrılma noktasındaki dengesizliğin de dengeye gelmesiyle alakalı bir durum açığa çıkacak. O zaman melek kartı çekelim. Sizin için niyet ediyorum. Kalbinizdeki kişi için niyet ediyorum.
Bakalım ne demiş sizin için. Güneş geldi, çok güzel. Hayat çok güzel. Olumlu düşünmenin gücüyle hayatınızı zenginleştirin. İlham verici bir başarı. Sizin hayatınızda bu kişi olsa da olmasa da pek çok açıdan her şey zaten pozitife, iyiye, güzele doğru evriliyor. Yani size tavsiyem yarenlerim, siz zaten burada takılıp kalmayın. Benimki naçizane sadece bir tavsiye. Kartlara bakacak olursak da siz zaten şu yola doğru ilerliyorsunuz. Az önce de yorumlamıştım. Şu sıradaki 3 karta dikkat edin. Neydi? Hareketin, bereketin olmadığı bir ilişki ise bu. Benim de yapacak bir şeyim yok diyerek artık sizin de her şeyi askıda bıraktığınız, yani tek taraflı çabadan artık vazgeçtiğiniz, yalnız kalarak kendi ruhunuzu iyileştirdiğiniz ve gücünüzü toparladığınız, kontrolü ele aldığınız bir etki ve enerji. Ki zaten güneş kartı da burada değnek kraliçesi potansiyelini çokça taşır. İkisi de ateş elementi ve hayatınız güzel bir noktaya doğru evriliyor. Sadece bu süreçte olumlu ve pozitif düşünmeyi bırakmayın. Yani bazı konular sizi tedirgin ediyor olabilir, korkutuyor olabilir. Ne yapacağım ben noktasında endişe duyuyor olabilirsiniz. Bunların çok yersiz ve geçici olduğunu unutmayın. Ne kadar çok pozitif ve olumlu düşünürseniz o kadar çok enerjisini hayatınıza çekeceksiniz. Yani bu anlamda kapılarınız açık çünkü. Bakalım kalbinizdeki kişi için. Dengeyi tutturmak önemli. Aynı anda birkaç işi ve projeyi yürütmek, işi eğlenceli hale getirmek. Evet, işi eğlenceli hale getirmek bu. Artık direndiğimiz bazı şeyleri kabul etmek. Ve bakın iki kez üst üste denge geldi. Dengeyi tutturmak önemli diyor kart. Çok güzel. O da artık hangi noktada dengesiz bir hal durum yaratıyorsa o noktaları daha böyle dengeye getireceği adımlar atacak gibi görünüyor. Ve yine söylüyorum, evet birçoğunuz için ilişkiyi toparlamak anlamında dengeyi sağlamak ama bazılarınız için de hani böyle bir var bir yok, ne olduğu bellisiz falan, o konuyu artık dengeye getirmek. Yani adı bitmekse bitmek, kendi yolumuza gitmekse gitmek, yani öyle bir dengeye getirme hali. Açılım bu şekilde. Evrenin ve bütünün hayrına olmasını diliyorum yarenlerim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgi ve aşkla kalın. Hoşça kalın.